Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 3 3'ün katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş kullanıyorum. İpim polosuz Soft Lux'ün anti-peeling özelliği taşıyan ipi arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım, lastik örmedim. Siz örmek isterseniz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet arkadaşlar. Kenar ilmeğim ilk sıram olduğu için düz olarak örüyorum. Diğer sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Evet, sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz çok kolay, çok basit arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımın da kolaylıkla yapabileceği güzel, hoş, çıtı pıtı bir model. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, tersimizde ters, düzümüzde düz 5 sıra örelim arkadaşlar. Ters sıramızda ters örelim sıra boyunca. Ön yüzünde de düz olarak örelim ve 5 sıraya tamamlayalım. Evet, 5 sıramızı ördük arkadaşlar. 5 sıraya tamamladık. Dilerseniz modelimizi uygulamasını yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar 2 ilmeğimi içine, tekrar 3. ilmeğimi de ekleyerek 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. İlmeklerimi bırakıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar 3. sırası gelen 3. ilmeğimi de içine alarak 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmeğim oluyor. Tekrar 2 ilmeğim birlikte örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. 3. ilmeğimi de içine alarak birlikte düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. Tekrar edelim. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar ilmeklerimi bırakmıyorum. 3. ilmeğimi de ekleyerek 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor.
Tekrar edelim. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Önce artırma yapıyorum. Tekrar 3. ilmeğimi de alarak birlikte 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümüz çok kolay. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum bu sıramızda. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçlü ilmeklerimizden 3. ilmeğimle üçlü ilmeğin başındaki ilmeği birlikte örüyorum, arttırma yapıyorum. Tekrar 2 ilmeğim, 3. ilmeği de birlikte alarak tekrardan 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. Tekrar edelim yine aynı 3. ilmeğimin sonu ve 3 ilmeğin başı, ikisini birlikte topluyorum, arttırma yapıyorum. Tekrar 3. ilmeği de alarak birlikte örüyorum. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. Evet. Modelimiz çok kolay, çok basit arkadaşlar. İlmeklerimi bırakıyorum. 2 ilmeğimi de kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Evet, örgümüzün ters yüzü, ön yüzüne geçelim. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen iki ilmeğimi alttaki ilk sıramızda yaptığımız gibi ilk sıramızda iki ilmeğimi birlikte örüyorum, artırma yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi de katarak 3 ilmeğimi birlikte örüyorum ve 3 ilmeğim oluyor. Tekrar edelim. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum, arttırma yapıyorum. 3. ilmeği de alarak üçünü birlikte örüyorum ve 3 ilmeğim oluyor 3 ilmekle. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum, arttırma yapıyorum. 3. ilmeğimi de alarak birlikte örüyorum. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. Arttırmamı yapıyorum. 3 ilmeğimi, 3. ilmeğimi de alarak üçünü birlikte örüyorum. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum, arttırma yapıyorum. 3. ilmeğimi de alarak birlikte örüyorum. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Modelimizi, birinci modelimizi bitirdik arkadaşlar. Ters yüzünde ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyim. Evet arkadaşlar, modelimizin arasına tekrar 5 sıra düzümüzde düz, tersimizde ters örerek tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 5 sıra düzümüzü yaptık. Düzümüzde düz, tersimizde ters örerek 5 sıramızı tamamladık. Tekrar modelimizin uygulamasını başlayalım arkadaşlar. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum. 3. ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi topluyorum. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor. Tekrar 2 ilmeğimi örüyorum. Arttırma yapıyorum. 3. ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor.
Bu sıramız bu şekil devam ediyor. Pardon arkadaşlar. İki ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi de alarak evet, sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzünde bütün ilmeklerimizi sıra boyunca ters örüyoruz. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm ters olarak, sıramı tamamladım. İkinci modelimizin de kurulumunu yaptık arkadaşlar. Modelimiz çok güzel, çok da kolay yapımı. Siz istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz daha az bırakabilirsiniz. İsterseniz biraz daha fazla bırakabilirsiniz. Ben 5 sıra yapıyorum. Siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Farklı renkte örmüş olduğum ve büyütmüş olduğum örgümü de göstereyim. Bu rengimle de çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Modelim de çok güzel. Örgümüzün ters yüzünü de göstereyim. Ön yüzünü de göstereyim. Evet, bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniyelerinde, yetişkin yeleklerinde, etol şallarda kullanabileceğimiz güzel, hoş, kolay, çabuk ilerleyen bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.